Selamünaleyküm, merhabalar. Sabah attığım 10 tane kuş 2000 liralık kadro satıldı. Tabii ki satılır. Niye satılmasın? Abiler bugün herkes, bütün herkes birbirine söylesin. Birol Karalı'nın kümesinde kıyım var. Kıyım var. Dolayısıyla başlayalım abim. Mavinin güzelliğine bakın. Mavinin güzelliğine bakın. Uçar mı? Vallahi uçar. Uçar. Uçmamasının şansı yok. Bir. Şurada çok güzel bir tane Arap var. Bu dişi olması lazımdı bu. Yanlış hatırlamıyorsam. 2. Doğrayacağım, doğrayacağım bugün. Parçalayacağım bugün burayı. Kızdırdınız beni lan. 3. Mavi. Bu ne lan? Ne oldu oğlum? Yem yiyorsun, su içiyorsun. Akşama kadar fan çalışıyor. Arka tepe 4. İbikli bir tane. Dumanlı. Dişiye benzer 5. Bir tane isim markalı çift çelik marka takmışlar. Bakın aya. Çorum çıplağı oyunlu. Sıka girmiş. 6. 2, 4, 6. Başka. Sarı göz. 7. Çok güzelmiş. Yine çelik isim markalı bir tane daha sinekli savuni 8. Pamuk gibi bir tane sabuni. 9. Bu da dişiye benzer. Bir tane de erkek atalım şuraya. Sanki burada dişi çok oldu. 10. 2, 4, 6, 8, 10. Evet 10. Alın abim. Alın, burası da 2000 lira. Herkese desin bugün Birol Karalı kanalından eksilmeyin abiler. Bugün burada saat başı kuş vereceğim. Saat başı onar onar kuş vereceğim bugün burada. Herkes birbirine söylesin. Kızdım ya. Kızdım kardeşim.
Alın kuşlar burada. Dişili, erkekli, karışık. İşlerinde çok güzel, çok yakışıklı olanları var. Kaçırmayın abim bakın. Perçemliler, merçemliler, çorum çıplakları, Araplar, maviler, dumanlılar, sabuniler, miskiler.